Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Adam şey gibi ya, dansöz gibi anasını satayım.
Dzeko bu spreye çok çalıştın mı kanki?
Abi benlik bir şey yok, adam dansöz gibi oturuyor.
Kaç vurmuşsun? Bağırma, bağırma. Kaç vurmuşsun?
20. Abi bak şimdi herif oturuyor.
Çekilin yolumdan.
Abi dikkat et.
Söndü.
Beni blokladı.
Pardon kanki. Karbon olduk. Aynı ultiye.
Ceku.
Spike yerleştirildi.
Rapunzel 100 bit daha göndermiş. Hadi şov yap bu el demiş. Bende. Karışma. İyi seyret. Bak şimdi. Seyrediyor musun? Evet.
A'ya stacklendilerse o kadar tatlı olur ki. Hayvan ağası. Sayda girdi o.
Side öldü.
Neredeyim ben ya? Niye çıkamadım lan?
Bir tane mid varmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha? Duvar çek abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be abi.
Ya dedim seni kaldır. Biter de yani hemen bitmez. Bir iki saate biter de.
Çok iyi. Oha.
Tamam.
Sen ne yaptın?
Hayvan ağası oğlum bunun adı.
Window'da, Window'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi lan.
Çok iyi bu be. 12 12.
Kaan abi yine kritik roundda Kaan abi.
Kanki hiç şey yapmadık biz hayatımız boyunca yani. O izleniyor, onu oynayalım, bu izleniyor, bunu oynayalım. Aman hemen yeni çıkan oyunu oynayalım. Bunlar bu yaşımıza kadar bizim çok umurumuz... Ya takım ne fitlediniz be kardeşim ya.
Bir düşman kaldı.
Pentamı çalmadın mı ya kanki? Bir bırak şunu bir kurayım. Çekme. Çek.
Yok edildi. Bir düşman kaldı.
Çözüyorum.
Biri çözsün Windows'da, Windows'da. Çok güzel be.
Çok iyi be.
Ya sen adamsın.
Bravo be, bravo be. Elinize sağlık be. Helal lan.
Al şuranın klibini ya.
Helal lan.
Kaan abinin klibini al ya.
Savunucular kazandı.
Uf! Terletti bir tık.
Bir şey söyleyeceğim.
Harbiden terletti bir tık.
Kaan abi bir şey söyleyeceğim.
Kalbim çıktı.
Window kolu nasıldı?
Güzeldi. Abi bir bak.
Ale bulu happutti puttapputi happitti puttili yolle.